Ya bir dakika beyefendi, biz tanışıyor muyuz sizinle?
Söylüyorsunuz. Umurumda mı benim? Niye ben sizi insan olarak görüyorum?
Bakın siz bir kere insan olarak saygı duyun.
İnsan olarak saygı duyuyorum.
Ben insan olarak diyorum size.
Ben de duyuyorum.
Beni tanıyor musunuz?
Ama ya niye tanışalım ki? Niye tanışalım?
Yüksel
Ben bir şey söylemeye
Çok mu önemli?
Bey, Şükrü Hanım,
çalışıyorum.
İnsan olmamız
Hayır, olay
kişiselleştirmeyelim bunu.
yeterli. Aynı boyuttayız.
kişiselleşmiyor ama başka bir şey anlatıyorum.
Cin boyutunda değilim ben.
Bir saniye
Cin
Ben başka bir şey...
ya.
boyutunda değilim, insanım.
Yüksel Bey, lafımı bitirsem cümlenin sonunu anlasanız ne
Bir saniye, bir saniye.
Hayır
demek istediğimi
Söyleyin efendim.
ama yani ukalaca bir
Buyurun.
anlayacaksınız.
cümle de sizi tanıyor muyum diyor.
Diyorum ki siz nesiniz, necisiniz diyorsunuz ya. Ben de diyorum ki size, siz benim ne yaşadığımı bilmeden benimle ilgili burada siz şusunuz busunuz diyemezsiniz.
Onu senin ailen bilir, sen
Bir,
Tamam, onu geçelim.
bilirsin.
İlkokuldan sonra kendini geliştirmiş bir insan değilim. Ben üniversite bitirmiş bir insanım. Ben yöneticilik yapmış bir insanım. Sizin kadar insanları iyi tanırım. Ama şu var.
Ne yapayım ben binlercesini görüyorum onların.
Bakın şöyle bir şey anlatacağım. Ben canlı yayında insanların sadece seslerinden...
Hanımefendi kendinizi pazarlamayın bize.
Ya kendimi pazarlamıyorum ya.
Yapıp ettiklerinizin saçma olduğunu söylüyorum.
Bana diyorsun ki sen kimsin?
Hala kendi hayat hikayeni anlatıyorsun ya. Bana ne bundan?
O zaman başka birinin hayat hikayesini anlatayım, daha iyi anlarsın.
Bir anlamı yok, bir değeri yok, özgül ağırlığı yok anlattıklarının.
Beyefendi, beyefendi bakın ben ölülerle de irtibata girdim. Madem bunu soruyorsunuz neden?
Zeynel Bey'e yarar ama.
Bakın her insan boyut değiştirebilir.
Şükran Hanım, sizin herhalde psikolojik bozukluğunuz var.
Doğrudur, sizinki kadar olmasa da.
Hayır, ben anlatma ama ben sizin gibi konuşmuyorum
Ya kişiselleştirmeyin.
Ya siz
ki.
Siz
bana nasıl bunu
Ben sizin gibi
doktor musunuz?
söyleyebilirsiniz ki?
konuşmuyorum ki.
Bakın
Hanımefendi, pardon.
Deminden beri ölülerle irtibata girdim.
hanımefendi.
Nasıl girdiniz?
Hanımefendi, psikiyatrist misiniz siz?
Anlatayım. Keşke o insanlar, keşke o
Hayır ama ölülerle irtibata nasıl giriliyor?
Lütfen hakaret etmeden bakın.
insanlar.
Hakaret değil, ölülerle nasıl irtibata giriliyor?
Bakın, tamam mı? Hanımefendi.
Anlatayım mı hikayeyi size?
Ama hakaret
Anlat, dinleyelim o zaman, anlat.
Bakın ben size ben bunu yaklaşık 15 yıl önce yaşadım.
etmeden lütfen yani.
15 yıl önce yaşadım ve buna şahit insanlar vardır. Ben cenaze evinde otururken içimden bir ses. Yani siz başka birinin, hiç bilmediğiniz bir insanın evinde ne olduğunu bilip bilmeden çıkarıp verebilir misiniz? Ben onu da yaşadım. Hadi bunu da geçtim, bunu da bir şekilde ortadan kaldırıyorum.
Şimdi müsaade ederseniz yani.
Bu birazcık insanların yaşadığı şeyleri oturup burada size saatlerce kendimi
Bana değil, Zeynel Bey'i anlat.
Tamam.
anlatamam.
Zeynel Bey'i anlat.
Kusura bakmayın.
Saatlerce kendimi anlatamam.
Tamam Şükrü Hanım.
Halüsinasyon dinlemeyelim.
Özür dilerim. Son olarak bir şey
Şükrü Hanım.
Lütfen.
söylemek istiyorum.
Şükrü Hanım yeterince söylediniz.
Halüsinasyon dinlemeyelim.
Size söz verdim. Bir saniye
Kusura bakmayın.
Hayır, son...
izin verin.
Kusura bakmayın.
Döneceğim tekrar. İzin verin. Naci.
Kanıtlaması mümkün olmayan iddialarda bulunmayın lütfen.
Tamam Naci Bey, siz de izin verin.
O zaman bütün o insanlar arasınlar.
Şükrü Hanım siz de izin verin.